E, meyelan ve tasarrufta insan var. Sana bir şey söylediğim daha iyi olur. Kader Risalesini millet nasıl anlıyor hepimiz? Bir şey. Kader Risalesinin içerisi insandır. İnsanı yorumlamaktır.
İnsan evet.
Kader, bak kader, e, kader e, nefsi gururdan e, cüz ihtiyarı adi mesuliyetten kurtarmak içindir diyor. Peki ne demek bu? Kim bu? İn, insan. Men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden yakiniyeti artar. İmanı artar. Ahireti derecesi artar mı diyor? Yok. Kadere iman eden kederden emin olur. Netice kim? Ben. Ve o hatvelerin kader risalesinde ne işi var? Enfusi şeyleri. Kader beş tane iman esasına iman eden kişidir. Çünkü insan mantığı da şudur. İnsan meleklerden üstündür. İnsan kainattan üstündür. Kainattan öncedir. İnsan hakikat-i Muhammediye cihetiyle kainatın çekirdeği haslesidir. İnsan cennetten üstündür. Çünkü bir şey anlatacağım.
Ma insan
Cennet hizmet edilen yerdir. İnsan cennetten üstündür. E, amentu billah. Tamam, Allah bizden üstün. Ve melaiketi bizden üstün değil. Ve kütübi benim. Ve Resulü benim. Vel yevmil ahir. Ahiret bana hizmet eden yerdir. Cennet benden üstün değil ki. E peki en üstün olan Allah. Ondan sonra zikredilmemiş. Cennetten de üstündür insan. Kainattan da üstündür. Kıyas edilmeyecek kadar üstündür meleklerden. Meleklere iman var, kendine iman yok. Kendine iman et. Kendine iman et, emin ol. Tanımla, keşfet. Ee, ben, tabii canım, bak, hali ve vicdanidir diyor.
Vicdanen, vicdanen yani abi. Bizzat sensin yani.
E vicdan, kader diyor, hali ve vicdan. İkisi de benim. Onun için hali dört saat ders yaptık. dört beş saat.
Evet abi.
Hal nedir? İnsan.
Hı, mesela hani ikinci mebhas var ya Kader Risalesi'nde abi.
He he.
Orada mesela diyor ki eğer desen diyor ehli ilme mahsustur.
He he.
Heh. Şimdi abi bu kader meselesi kelam alimleri arasında medar münakaşa olmuş. Alimleri var ya abi. Mesela tekke alimlerinde kader meselesi münakaşa olmuş mu? Olmamış.
Olmamış.
Ha, ötekisi yarım kaldığı için mesela eğer desen diyor ya abi orada.
Kalk.
Yani o tekkedeki adam eğer dememiş yani.
Çok güzel.
Yani o birisi eğer de, demiş, eğer desen diyor bak.
Eğer de diyorsan ilmi, ilimde yürüyorsun demek.
Evet. Evet. Eğer demesen bizzat yaşıyorsun.
Yaşıyorsun.
İşte o med, e, mektep tekkedekiler böyle yaşamışlar yani.
Yani kaderi bizzat yani biliyor ki Allah zulmetmez. Ben benim diyor yani o hakikat yani.
Evet. Aynı o niye sensin? Bak şimdi. Amentu billah. Allah'a imanın arttı, ilmin arttı. Benim dışımda bir şey değil mi Allah? Allah benim dışımda bir şey aşağı. Ve melaiketi benim dışımda bir şey. Yani iman ettim, çalıştım, gayret ettim, bir şeyler öğrendim, yazdım, çizdim. Allah hakkında bir şeyler öğrendim. Ben miyim? Haşa, benim dışımda bir şey. Ve melaiketi, melaikleri tanımladım. Yapısı, esirden mi, hissiyatı, cinsiyeti, cinselliği var mı? Benim dışımda bir şey. Ve kütübi, benim dışımda bir şey. Ve Resulü, benim dışımda bir şey. Ve levmil ahir, benim dışımda bir şey. Ve bil kaderi kim? Yani kadere iman ederse, malumatım artarsa, enfusi tefekkür yaparsam, yani netice kimdir? Neyi iyi anlayacağım? Kadere iman iyi anlamışsam. Kaderi iyi anlamışsam, beni anlamışım. Kaderde hedef insandır. Bak, şuradaki cümleyi göstereyim de. Şimdi bununla alakalı iş yapacağım bak. Diyor ki, ezberde söyledim, yanlış söyledim diye acaba düzelteyim. Kader, nefsi gururdan. Gene benim. Yani ahiret imanım artmıyor kader iman ettiğin. Kaderde terakki ederek nefsimi gururdan. Kadere e, e, ilmim, izanım, yakiniyetim artarsa ademi mesuliyetten kurtarmak için mesail imaniye girmiş. Yani kaderde hedef ucunda sensin. Sensin, tamam mı? Şimdi bu kader iman esaslarından kendini yorumlamak. Çünkü e, şey diyor, kıymet bahsinde diyor hakaik imani şuhut derecesini gösterir insan. Allah'ı gösteriyor. İnsan için diyor ha. Hakaik imaniyi bana söyler misiniz? Hakaik imani. Amentü billahi ve melaiketi ve kütübü. Onun için diyor ki insan hakaik imani şuhut derecesini gösterebilir. Bunları da konuşunca ne diyecekler biliyor musun benim ismimi veya bize? Bu cemaate ne diyecekler biliyor musun? Daire-i nurda vahdetil vücutçular veya tarikatçılar, meczuplar.
Zaten diyorlar zaten meczuplar.
Şimdi onlara diyorum ki vahdetil vücut vücudu tek görmüş. Benim kadar vücudu farklı gören hiçbir cemaat yoktur. Burada enaniyet yapayım biraz. Ne demek? Şeceri hılkatı biliyorsunuz değil mi? Şeceri hılkatta ne var makamlar? Sayar mısın Harun? Kabı Kavsen, Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz,
Abi Kabı Kavseyn, Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz, Arş, Arş, Daire-i İlim, üçe doğru gidiyor.
Daire ilim, vesaire. Bu nedir? Kesreti vücut değil midir? Bu bütün alemleri kesretledim, detayladım. Bunu yapana diyorlar ki ke, e, vahdetil vücut. Vücutta tek adam. Ne, ne? Tam tersi.
Tam tersi.
Tam tersi. Tamam. Şimdi gelelim bu şeye. Tamam herhalde.
Burada kalalım Hasan abi.
Gafletin içini doldurursak hamdır. Haksız temellük, aynedarlığını bilmemek, mevhumu muhakkak bilmekten vücut rengini ve suretini almış bir ademdir.
Adını anlatıyorsun.
Evet, gafleti bu. Gafletin izahı budur. Lugata bakmayacaksın. Lugat yok kardeş. Lugata baktığın bizi aşağı çö kö köleleştirir. Biraz daha ileri gideyim de kızayım. Lugat bizi hapseder. Lugat nüfus kağıdını için bir adam var mı yok mu demektir. Nüfus kağıdı demektir. Lugat Küfe ve Basri alimleri, ilmi kelam alimlerinin çizmiş olduğu huduttur o manaya. Koymuş olduğu hattır. Eğer Risale-i Nur'u lugatla anlamaya çalışırsanız ilmi kelam, Basra ve Küfe alimlerinin çizmiş olduğu hududun dışına çıkamazsınız.
Merdivenin ilk basamağı yani.
Ha ilk mesela ta tanırken daha yeni tanıyanlara, hatta ilk defa ilk bir, bir iki defa okuyanlara külliyatı şey yapma diyorum. Lugatta bakma. İki ve üçüncü okuyuşta lugatta bak, ondan sonra da bakmıyorsun. Çünkü Risale-i Nur, Risale-i Nur'la izah edilir. Risale-i Nur'u başka bir şeyle. Mesela bir tane söyleyeyim. Mesela isim vermeyeyim. Bir yayın evi var. Vereyim vereyim. Tavsiye yayın evi var. Kader'in şerhi yapmış. Bakın ben ismini söylüyorum, kitabın adını söylüyorum. Kader Risalesi'nin şerhini yapmış. Kader Risalesi'nin illeti tamesine bakın. İlleti tame mecbur. Şöyle demiş. İlleti tame, ille-i gaye, ille-i faile, ille-i sürüye, ille-i maddiye. Dört tanesi bir araya gelirse illeti tame olur. Adam mecburdur. İlmi kelam alimleri böyle demiş ve bizi hapsetti oraya. Risale-i Nur'da ne diyor? Risale-i Nur'da diyor ki illeti tame ezberimde ama göstermek için göstereceğim. Ondan sonra netice bak.
Vücub, zaruret, lazım.
Ha ama ezberimde ama demeyeceğim onu diye şey yaptım. Bak şu.
Sayfa kaç abi?
Sayfa dört yüz altmış yedi. Diyor ki şu. Ee, o me, me o ta meylan o tasavvur emri muhakkak vücuda illeti tam yok. Ha illeti tameni vücudu için bir lüzum, iki zaruret, üç vücub ortaya girip refetsin. İlleti tameyi tanımladı. İlleti tame, lüzum, vücub, zaruret. İlmi kelam alimlerinde demiş ille-i maddiye, ille-i gaye, ille-i suriye, ille-i failiye. Dördü bir araya gelirse illeti tame olur. Risale-i Nur'da ise ille lüzum, vücub, zaruret. Ha şimdi ben örnek veriyorum. Bütün örnekler böyledir. Bütün o şerh ve izah yapanlar beşeriliktir. Hapsi, hapstir. Hapseder sizi. Yani haddinizi çizer. Peki bakmayacak mıyız? Nüfus kağıdı beni ne kadar tanımlar? Cilt no, sayfa no, doğum tarihi nerelidir, bana babası kim? Peki benim şu andaki konuştuğum dersi nüfus kağıdı gösterir mi?
Mümkün değil.
Ha, o zaman benim aramdaki nüfus kağıdı, benimle nüfus kağıdı arasındaki lugattır. Lugatı artık şey yaptıktan sonra külliyatla lugatı çözeceksiniz.